Ben de yüzüme işte mezoterapi yaptırdım, kök hücre yaptırdım, vitamin yaptırdım.
Of, en güzeli.
Ben de seviyorum bunları. Sevmediklerim var, sevdiklerim var.
En güzeli.
Ben de yüzümü iyi tutmaya, çünkü şu ışık bile benim hayatımda herkes ışığın altında olmayan hepinizden daha fazla cilt ömrümden alıyor aslında.
Koruyorum, yatırım yapıyorum. Tabii ki.
Çok sert bir ışık ve ben haftanın 7 günü bu ışıkla çalışıyorum. Bu bile çok ciddi bir problem benim için.
Mutlaka kurutuyor cildini her şeyden önce.
Aynen, iyi bakmak zorundayım.
Tabii.
Ama benim gözlemim şöyle bir şey var ki 14 yaşında kız çocuğu da müdahale ettirmeye başladı. 18 yaşına gelmek üzere olan bir kız çocuğun da ilk hedefi yüzüne ya da bedeninde bir bölgesine müdahale ettirmek.
Çok haklısın.
Çok mu erken biz güzellik kavramının bütün altını karıştırdık ve bozduk? Ben aslında bununla başlayalım isterim.
Bence de sıkıntı orada. Şimdi 20'li yaşlarda gencecik bir insanı gençleştirmek ve güzelleştirmekle ilgili bir şey yapamazsın. Genetik olarak bir kusuru, bir problemi varsa tam kusur da demeyelim ona. İşte gözaltı morluğu diyelim. Başka, evet onu tedavi edebilirsin ama o tedavidir.
Tamam.
30 yaşından sonra yaş almayı yönetebilirsin ama 20'li yaşının başında gencecik ve çok güzel bir genç kıza işlem yapamazsın. Yani yapmamalısın ya da o talep etmemeli.
Yapmamalısın. Evet.
Mesela
Ya da mesela bunu yapıp bunu bir başarıdan saymamalısın. Zaten kız güzel ve gencecik yani hani.
evet, evet zaten güzel ve gencecik. Mesela gencecik hastalar geliyor ki sosyal medya burada çok önemli. Geliyor diyor ki hocam diyor bak diyor cildimde diyor böyle diyor işte lekeler ya da işte renk farklılıkları, ton farklılıkları bakıyorum. Nasıl bir şey istiyor biliyor musun? Mermer. Ben de anlatıyorum. Diyorum ki bu mermer, bu taş, sen insansın, bu yaşıyor. Burada damar var, kılcal damar var, burada cilt var, ufak tefek benler var. Bu sen gerçek bir insan olduğun için ve böyle güzel. Yani bu senin bayağı dokun ve olduğun gibisin. Fonksiyonel olmayan ya da mermere benzeyen bir cilt, tabii ki güzel bir cilt var. Ama anlıyorsun değil mi?
Ama onun adı mermer değil, filtre işte.
Dümdüz ve
Bir de onu anlasak yani sosyal medyada gördüğümüz o mermerler aslında mermer filtresi ya.
evet, tam ona geleceğim. Diyorum ki evet, evet, tam doğru, tam doğru.
O gerçek değil.
Sonra bana gösteriyor, diyorum ki bu gerçek değil. İnsan böyle görünemez. İnsan dokusunda bir sürü şey olabilir. Ona rağmen sen çok güzel olursun. Kaşın kalktı diye çirkin ya da güzel olamazsın. Bir sürü Hollywood'da çok güzel kabul edilen, hakikaten de çok güzel olan başarılı aktrist var. Ve bunların kimisinin kaşı düşük, kimisinin kalkık, kiminin göz kapağı inik, güzel, kiminin dudağı dolgun, kiminin değil.
Evet. Evet. Karakteristik.
Ama hepsi güzeller.
Evet, onu yani mesela Barbara Streisand kardeşim, o kadının burnu öyle olmasa o ses de çıkmayacak, Barbara Streisand da olmayacak.
İşte bu çok güzel. İşte o bütünsel güzellik.
Yani evet.
Yani sen kendi bütünün içinde hep aynı şeylerle değil, kendine ait özelliklerle güzellik gösteriyorsun.
Evet.
Geçtiğimiz haftalarda mutlaka görmüşsündür, birkaç hafta önce. Julia Roberts bir
Evet, gördüm. Söyleyecektim bunu programda. Evet.
nasıl güzel anlattı.
Çok.
Ben dedi 50 yaşın üzerinde olduğum için hallediyorum bu işi. Ama gencecik 16'sında 17'sinde bir genç insanın sosyal medya üzerinden nasıl hasar gördüğünü anladım dedi bu olayda. Yani
Bir hatırlatır mısın bizi izleyenlere, sen açtın konuyu.
hemen, ay, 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 sen ama biliyorsun diye.
Biz biliyoruz da ben çok etkilendim çünkü meseleden.
Ben de çok etkilendim ve story'imde paylaştım.
Evet.
Şimdi Julia Roberts yeğeniyle birlikte bir sabah uyanıyor. Çok doğal bir halde işte kağıt oynuyor, çay içiyor ve yeğeni fotoğraflarını çekip koyuyor Instagram'a, story'e galiba.
Aynen. Kağıt oynuyorlar. Aynen. Evet. Aynen.
İşte saçları toplu, makyajsız, gözlüklü, çok tatlı. İnanılmaz bir şey bombardımanı. Ay nasıl yaşlanmışsın, işte çok iyi görünmüyorsun, onu savunanlar, onu ona kızanlar falan. Ve bir işte sesli açıklama yapmış, herhalde programa bağlandı.
Aynen.
Ben diyor bu yaşta bunu halledebilirim. Ama gencecik birinin...
Yani neyi halledebilirim? Onu da bir altını çizelim.
Tabii.
Çünkü aynı şey bana da oluyor. Ben mesela fotoğraf koyuyorum. Ay sen de yaşlandın ya. Ama bu çizgilerine de bir doktora mı göstersen? Başlıyorsunuz bir kesim. Ve Julia Roberts da bunu diyor yani. Çünkü ben de çok umursamıyorum bu yaştan sonra, 47 yaşından sonra tabii ki çizgim olacak.
Evet, evet, evet.
Bayılıyorum onlara. O da tam olarak aslında bunu söylüyor. Yani ben bu yorumları göğsümde yumuşatıp, gönlümü ferahlatıp devam edebiliyorum.
Evet, evet.
Çünkü ben 50 yaşını geçtim ve kendimle barışık bir kadınım. Zaten hani dünya tarafından güzelliği tescillenmiş bir kadın.
Tabii, tabii, tabii.
Ama
Ama diyor 16-17 yaşında gencecik insanlar bu tarz bir hasarın altından kalkamazlar.
evet, bu bir hasardır çünkü.
Duygusal olarak bundan etkilenirler. Bu bir duygusal şiddettir ve kendilerini yaptırmak ve değiştirmek için doktora koşabilirler.
Evet. Evet. Evet.
Orada bize biraz görev. Ben elimden geleni yapıyorum. Yani yapmamak için ya da inan diyorum, nasıl hayır demem.
Hayır diyor musun? Evet.
Zaten çok güzel gencecik bir yüzü neden yapayım? Yani mutlaka elmacık kemiğinin keskin olması mutlaka. O zaman ne oluyor biliyor musun? Biz o hatları yapıyoruz. O hatların bir matematiği var.
Hı hı.
Gerektiği zaman da çok güzel işe yarıyor. Özellikle 40 sonrası. Aşağı doğru inen yüzü bazı kodlarla ve kemik üstü hatlarla taşıyoruz yukarı. Ama eğer bunu 20'lerin başında yaparsan o masum, genç yüz kadınsı bir yüze dönüyor. Neden 20'sinde kadınsı olalım? Zaten zaman içinde bu yanaklar diyorum eriyecek. O istemediğin yerler çökecek. O gençliğin verdiği dolgunluk ve çok güzel masumluk ifadesi, çocukluk ifadesi. Hayır diyorum, onu bozmuyorum. Çünkü benim için güzellik kavramı, hani herkesin bir kavramı var ama tarih kavramlarından da konuşuruz.
Evet, konuşacağız.
Dik bir postür, yani sağlıklı bir beden, parlayan bir cilt, gülen bir yüz, sağlıklı saçlar ve hayatta var olmak için çalışma şart değil. Üretkenlik, hedef koymak, kendini var etmek ve kendinle ilgili de bir şeyler yapabilmek. Güzelsin. Böyle göründüğün sürece gayet güzelsin. Yani evet, ben bu alanda çalışıyorum ve elbette ki sektörün bir parçasıyım. Tabii ki gelen hastalarıma yaş alma konusunda destek oluyorum. Ama güzellik benim için dudakla, burunla, kaşla ilgili bir şey değil.
Evet.
Bu yüzden adım çıktı.
Doğa, tabii tabii, doğalcı doktor olarak.
Ha öyle mi?
Evet, doğalcı.
Doğalcı doktor. İyiymiş.
Yani mesela gelince hemen diyorlar Seran Hanım şu yüzden sizinle beraberim, doğal. Tamam. Merak etmeyin, doğal.
Yani bu ne demek? Müdahale yapıyorsun ama çaktırmıyor musun? Belli mi olmuyor?
Yatırımları çok yapıyorum.
O ne demek?
Aynen senin söylediğin gibi. Mezoterapiler, cilt gençleştirme destekleri, damar yolu destekleri, hayat yönetimi, beslenme, egzersiz.
Ha.
Yani ne kadar
Bak mesela ben sana ne için... Bak şimdi hemen başlıyorum. Şimdi ben hep yan yatıyorum. Dolayısıyla bu bölgede çizgiler olmaya başladı.
çizgiler olabiliyor. Evet.
Şimdi yaz da geliyor. Güneş görmeden bunu düzlemek lazım.
Evet.
Ne yapıyorsun mesela?
En çok mezoterapi yapıyorum.
Dekolte mi diyorsunuz bu bölgeye?
Dekolte diyoruz.
Mezoterapi dekolte bölgesini düzeltiyor.
Dekoltaj. Evet. Evet.
Mezoterapi ne?
Mezoterapi cildin içine ve cildin altındaki bağ dokusuna gençliğimizi oluşturan etken maddeleri tekrar koymak. Nem veren hyaluronik asiti, tedaviye tamir eden, özellikle kolajen sentezini arttıran peptitleri, amino asitleri, çinko, selenyum gibi gençleştirici elementleri geri koyuyoruz. Hücrelere yeniden, ya seve seve ne zaman istersen.
Sana geleyim bu hafta ben bunun için. Tamam.
İhtiyaç yok diye bir şey yok. İhtiyaç duyduğun anda vardır. Çünkü yatırım aynen spor egzersiz gibi hayatının bütününe yayıldığı zaman dışarıdan belli olan değil de yaşını iyi yönettiğin bir hale döndüğünde bence çok estetik ve güzel oluyor.
Değil mi?
Yani sen olduğun gibi kalmaya devam ediyorsun ama biraz kontrol altına alıyorsun yaş almayı. O da galiba şurada önemli. Anlamıyordum. Kendim de 50 yaşına gelmeden önce anlamıyordum. Şimdi anlıyorum. Aynen Julia Roberts gibi belki de. Belli bir yaşa geldiğin zaman ister istemez ruh yaşlanmadığı için, ki inşallah hiç yaşlanmayız, aktif olmaya, sosyal olmaya, hayatın içinde kalmaya ve iyi hissetmeye devam etmek istiyoruz.
Evet ya.
O zaman aynaya baktığında gördüğün yüz ve beden eğer senin hissettiğinle uyuşmazsa iyi bir sonuç olmuyor. Yani yaşına göre iyi görünmek ve yaşını taşımak önemli. İlerideyse görüntün fiziksel olarak o da insanı mutsuz edebiliyor.
Tabii.
Yani ruh beden dengesi burada bozulmuş oluyor. Mutlaka kendini değiştirmekten bahsetmiyorum. Yaşının ötesinde görünen yüzler var. Onlar da bana gelince diyorlar ki hocam çok mutsuzum. Çünkü ben hani daha 40'tayım ya da 50, ne kadar genç. 50 ne, 55 ne bir kadın ya da erkek için.
Tabii.
Ama yaşının ilerisinde bir cildi varsa o da onu mutsuz ediyor. O zaman anlıyorum.
Ama zaten estetik biraz da bunun için değil mi yani?
Olmalı.
Yani çıkış yolumuz bu değil miydi?
Biraz bunun için yani <laughs> bilmem değil galiba.
Buradan başlamamış mıydı konu?
Buradan başlamamıştık onu.
Evet.
Estetik aslında istenmeyen bazı şeylerin değiştirilmesi de olabilir. O apayrı bir konu. Ama ben kendi alanımı konuşayım, başka alanları konuşmayayım, yaş yönetimini konuşayım. Burada hakikaten gençlerin filtrelerle hasarlandığı bir durum var. Bu bir hastalığa dönüştü.
Evet, maalesef.
Psikiyatride bir adı var. Beden algı bozukluğu, kendini güzel insanlar güzel görmemeye başladılar.
Evet.
Bunu da hakikaten bu sosyal medya başardı.
Ne yapılabilir?
Sosyal medya mı başardı, biz mi buna izin verdik? Bunu da konuşmak lazım. Yani şuna izin veriyoruz bence.
Nasıl izin verdik?
Tabii bizim yaşımız geçti artık. Bunları büyük büyük söylemek bize çok kolay elbette ama gördüğümüz resmin gerçekliğine bir bakmak önce. Hani bunu mesleki olarak yapanla senin sosyal statüne ve durumuna bir bakmak. Bir de kendin mi olacaksın, o mu olmak istiyorsun meselesi. Ben burada yine insanın kendine ait seçimler ve sonuçlar olduğunu düşünüyorum. Yani sen sosyal medyada kimi takip edersen, artık öyle oldu. Hani ben bunu sıklıkla söylüyorum. Beni dinleyen, izleyen seyircilerim de bilirler. Yani eskiden hani ne okuyorsan öyle birisin, ne izliyorsan, müzik olarak ne dinliyorsan senin kimliğindi.
Çok doğru ama.
Ben artık diyorum ki sosyal medyada kimi takip ediyorsun artık bu da senin kimliğinin bir parçası.
Doğru. Çok doğru.
Çünkü okuduğun şeye yetişmek, erişmek ve benzemek istersin.
Doğru.
Bu da şahsi bir seçimin sonucu oluyor.
Doğru, doğru.
Ben hiçbir zaman olamayacağım, ulaşamayacağım, beni ileri götüreceğini düşünmediğim kişiyi takip etmiyorum. Beni geri götürecek, özlüğümle beni ters düşürecek, benliğimden bir yan yatıracak, beni bir imrenme duygusuyla var olanlara şükretmekten uzaklaştıracak biri varsa o bir tuzak benim için ve ben onu takip etmiyorum.
Doğru. Doğru, doğru, haklısın.
Bu bir koruma kendimi.
Haklısın. İşte biz tabii ki.
Çünkü hepimizin kişisel zayıflıkları var. Ben de yenik düşebilirim.
Çok doğru.
Birini yoğun bir şekilde takip edersem bende niye yok?
Çok, çok doğru.
Ben niye böyle görünmüyorum? Ben de bu tongaya düşebilirim.